Salam dostlar, mən İcaz kanalıma xoş gəldiniz. Dostlar, bu gün də bomba kimi görəl. Davam siz dayan. Videomuzun başından gördüyünüz kimi dostlar, bu gün Twitchimin hesabına 1052 elmas yatırılmışam. Və o elmazlara görək nələr çıxacaq dostlar, nə nə çıxmayacaq. Dostlar, buradan elmazlarımızı da almışıq. Gördüyünüz kimi bir dinə qalıb. Görək nə olur, qəşəng yetkinliklərdən çıxarardı inşallah. Dostlar, buradan Ronaldo kartından dağıldıq. Bunda mən göstərim bayaq qaldım. Gördüğünüz Ronaldo gibi aldık. yani Ronaldo'nun aldıklarına yani Ronaldo'nun da hemen nega kuşanak. Gençlik yani, indi yine. Yanmış Tosta gördüğünüz gibi bomba kimi. E yok ki Ronaldo. Ha Ronaldo yok ki. Aa yok açtı. Ha geldi. O zaman yani, yine kombin eleye. buradan hemen bir kez bir şekilde. Sonra da çekelim elmas makamımızı. Sarp'ı indiririz hemen. Bakın. Şimdi, bir Bence Rus'a söz söyleyelim söyle, ben ben değilim. Başka şimdiden. Gece dostlar buradan yine etkinliğimize göre bir tane fırrıyı böyle bir satışır mı? Aha dostlar buna. Bu ne nere basak? Tap balınca hep inşallah yakışı bir şey çıkar. Aha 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 aha. Alabunin yiyem mi? Ha gerçekten estağfurullah da. Evet dostlar. Allah kul Ay müdahale bir biraz ne var bunu bilmiyorum ben ne aha aha. Yeni gelen bir şeydi. Bakalım yani 99 basın ama. Mutlaka basmayacağım yani lazım değil. 10 verecek bak. Biliydim 10 ya. Ama buna baya bir elmazı xaçlarına vardı. Projeksiyona bakar dostlar, çünkü kıyafet yani kadı. Çanta. Ve deyin tam dikenem. Şimdiye Ayda bomba çünkü dostlar hakikaten. Rolüs kim bin kim bomba kim diye ben az alırım çok şey oldu. Bu buradan gören ne var? Bu da etkinliğimiz vardı bu da yerinde bu da yerinde bu da

Türek ne var ne bilir. Haydi arabi ne yiyeceğim ya. Bagavak da bak bak. Bizde hep de bagavak bomba. Ben nasıl ayrı tadım tepeme çoğum olsun. Şansım bomba şansım var. Okey. Çizip çekin edin her yerde bak. Her koleksiyon. Yeni her yerde gittiler herhalde. Ay, Dostlar bomba mı? Burada da ne oluyor? Kaçakta hakikaten Bomba ya Hemeğe var Dilem'den dostlar Çok uzatmadan ciddi çörekler aldık Biraz da fırladım Dostlar yine yani Dilem bu videoların devamı için Kanalımıza abone olmalı Allah'a ısrar etmesinler Görmek Yorum yapmayı unutmayın ben yiyim de kuzuk atıra. Aslına. Haydi Yine bir Karakter. Karakter. Sar, şey. yani Yine Karakter. Su zaman dostlar. Buz da çıktı. Yani onun bir başka arası. Gereken. Yine bir çıktı. Hadi Bu Burada bal hiç hoşlamadım. Yani geçen yine bal davası çıkmasa davam Yine bal davası. Bir de basıram. Haydi bal davası. Yeah. Gördüğünüz için maşın da Çok bomba kim Hemen de bu şeye de bak maşına da dostlar. güzel dostlar. Bir bu maşının gelmişti yani. Odasımızda da varmış. Geçenç. Bu da maşımız budur gördüğünüz gibi kuşanıran. Yüklemem kendini görünmüyor. Çeli çekilir ben hemen yükleyeyim. Böyle geç hızlı. Tez Al tez ol diyorum. Tez ol tez ol hoşuma Ben çok istiyorum. daha, Sen, daha, iyisin, daha iyisin, ha? ha o dostlar qəşəng bomba kimi beş ulduz eksplodiv balqalaq çıxmadı dostlar görürüz ki maşın çıxdı yani dostumuz takipçimiz hər ikisini çox sevinirdik demişdi maşın da çıxdılar hər əkisi de çıxdılar buradan bir bir atıram görə inşallah sana çıxarları aa bu var ya bu var Sıvıdır ne sattı? Sıvıdır ne sattı? Oh, Sıvıdır ne Dostlar. Gün Bugün çok şanslı günümüzdeyiz. Geçek yine O oğlan çatmamış dayanmış kaldı. İnşallah elmazımız tatar dostlar. Siz de bu arada like atın. Ve görün. Bak sen istenin, sen istedim. Sen ne taşın, ben sen öyle bu Dostlar edin partamı ne ya. Onun kartlarında parça pink yani. Dostlar buradan mı bakak bir yere katanamadım. Videoya bakak. Kafana buradan mı açalım? Yok buradan. Uf dostlar bomba çünkü dana bomba çünkü bir tane oğlan kaldı. Yakın han ama. Aha. Yakın. Katanamaz. Oy bunyana. Dostlar bomba çünkü gerçekten bomba gibi. Ya videonun üzerine bakarlar qəşəng bəxtimiz var ya bomba kimi. Oğlana hücum, oğlana hücum dostlar. Görək <laughs> oğlanı çıxartmalıyıq. Oğlan səni kimin yanında? Bu da çıxıb gəlsən. Oğlana çıxdı. Ya bomba var. Oğlan çıxın hərəkətdə. Oğlan ya. Tost etmə, etmə, etmə,

sorayım bomba çimdi gibi olmadı mı ya? Hayda, bu tane hevesim öldü ya Son ofiste de oğlan. Yine yaşım bak, ama şimdi bu kadar Nasıl dostlar desen? Bundan sonra kutu da vermiş de var Öne çıkır. Bomba kümelciler çıkıyor. Efendim mi lan? Alladın işte ya. Evet, geldi. Azcil. Azcil. Bu da Neyse dostlar geçen. Sevdiği hayretten. Bu da ne ne? Açıklamış dostlar. Ona yana bakalım. Sizi çekip onu bakar kara gitti. Geçen çay bomba kimi ya. Dostlar özünüzde yaxşı bakın. Kanalımıza abone olmağı ve like atmağı unutmayın. Bu da rəbi takipçimizi sevindirdik. Hoşçakalın.